Yüz ölçümüne sahip ülkesi hangisidir? Dünyanın en büyük yüz ölçümüne sahip ülkesi Rusya'dır. Dünyanın toplam yüz ölçümü yaklaşık olarak beş yüz on milyon kilometre karedir. Bu yüz ölçümünün yaklaşık olarak on yedi milyon kilometre karelik kısmını Rusya oluşturmaktadır. iki bin on sayımına göre nüfusu yaklaşık olarak yüz kırk iki milyon, başkenti ise Moskova'dır. Yaklaşık olarak on milyon kilometre karelik yüz ölçümüyle Kanada, ikinci en büyük yüz ölçümüne sahip ülkedir. Türkiye ise yaklaşık olarak yedi yüz seksen bir bin kilometre karelik yüz ölçümüyle otuz yedinci sırada yer almaktadır. Dünyanın en büyük şelalesi hangisidir? Dünyanın en büyük şelalesi Venezuela'da bulunan Angel Şelalesi'dir ve yaklaşık olarak dokuz yüz yetmiş dokuz metre uzunluğundadır. Angel Şelalesi'nin suları en uç noktadan tabana doğru düşerken sekiz yüz yedi metre boyunca hiçbir engele çarpmadan ilerler. Doğa bilimciler bu olayı serbest düşüş olarak tanımlar. sekiz yüz yedinci metreden sonra kaya çıkıntısına çarpan suların yolculuğu bir süre daha devam eder ve dokuz yüz yetmiş dokuzuncu metrede sona erer. Sisli bir görüntüye sahip olan şelalenin suları kuzeye doğru yol alarak Şurun Nehri'ne karışır. Dünyanın en büyük çölü neresidir? Dünyadaki en büyük çöl, Kuzey Afrika bölgesinde bulunan Büyük Sahra Çölü'dür ve yaklaşık sekiz milyon altı yüz bin kilometre karedir. İkinci büyük çöl, Kuzey Afrika bölgesinde bulunan Libya Çölü'dür. Bu çölün büyüklüğü ise bir milyon altı yüz seksen üç bin kilometre karedir. Üçüncü en büyük çöl ise Avustralya bölgesinde bulunan Simpson Çölü'dür. Bu çölün büyüklüğü bir milyon dört yüz elli bin kilometre karedir. Çöllerde devamlı olarak kuraklık yaşandığından, ayrıca gece gündüz arasındaki sıcaklık farkı çok fazla olduğundan bitki örtüsüne çok az rastlanılmaktadır. Ayrıca çöllerde bulunan kaya parçaları sıcaklık farkı nedeniyle ufalanır, fiziki çözülmeye neden olur ve kumlarla kaplanır. Çöllerde kaktüs, bodur ağaçlar ve kayalıklar arasında yetişen bitkiler bulunur. Gündüzlerin çok sıcak ve gecelerin çok soğuk olmasından dolayı yaşam çok sınırlıdır. Vücutlarında su depolayabilen deve ve deve kuşu gibi hayvanlar, geceleri dışarı çıkan, gündüzleri inlerinde serin yerlerinde yaşayan kertenkele gibi sürüngenler, kemirgenler, tilki ve gece kuşları yaşar. Dünyanın yedi harikası hangileridir?
Dünyanın yedi harikası, tamamı insanoğlu tarafından inşa edilmiş, döneminin görkemli antik yapı ve yapıtlarıdır. Antik dönemin yedi harikası adıyla da anılırlar. İlk olarak milattan önce beşinci yüzyılda tarihçi Herodot tarafından ortaya atılan bir kavramdır. Günümüzde geçerli kabul ettiğimiz dünyanın yedi harikası milattan önce ikinci yüzyılda son şeklini almıştır. Bunlar: bir. Keops Piramidi. iki. Babil'in Asma Bahçeleri. üç. Artemis Tapınağı. dört. Zeus Heykeli. beş. Rodos Heykeli. altı. İskenderiye Feneri. yedi. Kral Mausolos'un mezarı, Halikarnas Mozolesi. Günümüzde dünyanın yedi harikasından sadece Keops Piramidi ayaktadır. Diğerleri yangın ya da deprem gibi nedenlerle yok olmuştur. Dünyanın yedi harikasından iki tanesi Türkiye sınırları içerisinde yer almaktaydı. Bunlar Efes'teki Artemis Tapınağı ve Bodrum'daki Kral Mausolos'un mezarıdır. Dünyada en fazla konuşulan diller hangileridir? Bugün dünyada tespit edilmiş altı bin sekiz yüz çeşit dil vardır ancak bunların üç yüzü işlek dil olarak kabul edilir. Bunlardan Türkçe sıralamada beşinci olarak yer alır. Çince bir milyar üç yüz milyon. İngilizce dört yüz yirmi yedi milyon. İspanyolca iki yüz altmış altı milyon. Hintçe iki yüz yirmi üç milyon. Türkçe iki yüz yirmi milyon. Bir insanın vücudunda ne kadar kan vardır? Kan, plazma adı verilen ve içinde cisimcikler yüzen bir sıvıdan oluşur. Bu cisimcikler, al yuvarlar, ak yuvarlar ve trombositler olmak üzere üç çeşittir. Her birinin ayrı ve önemli bir işlevi vardır. Ergin bir erkekte beş litre, ergin bir kadındaysa bundan yüzde on beş kadar daha az, yani dört virgül yirmi beş litre kan bulunur. Kan, vücutta büyük kan damarlarında dolaştıktan sonra, kılcal damarlar aracılığıyla vücudun dışa en yakın noktalarına kadar gider.
Kanın işlevi, çok çeşitli maddeleri bir organdan başka bir organa götürmektir. Normal durumda kan sıvıdır. Ancak vücuttan çıkarıldıktan sonra bazı özel tedbirler alınmazsa kan kısa sürede pıhtılaşır. Ayın dünyaya olan uzaklığı ne kadardır? Dünya ile Ay arasındaki ortalama uzaklık üç yüz seksen dört bin dört yüz kilometredir. Ay yörüngesinin elips biçimli olmasından ötürü bu uzaklık yüzde on bir kadar bir farklılık gösterir ve üç yüz altmış üç bin kilometre ile dört yüz altı bin kilometre arasında değişir. Ayın dünyaya en yakın olduğu noktaya yerberi noktası, en uzak olduğu noktaya da yeröte noktası adı verilir. Ayın yerberi noktasından ard arda iki geçişi arasındaki süre yirmi yedi bin beş yüz elli beş gündür. Bu süre ayrıksı ay olarak adlandırılır. Asya ve Amerika kıtasını birbirine bağlayan boğaz hangisidir? Asya ve Amerika kıtasını birbirine bağlayan boğaz, Bering Boğazı'dır. Asya'nın en doğu noktasıyla Amerika'nın en batı noktası arasında bir boğazdır. Günümüzde Rusya ile Alaska arasında coğrafi bir sınır konumunda olmasıyla birlikte Amerika ve Asya kıtalarının birbirine en yakın olduğu yerdir. Boğaz yaklaşık doksan iki kilometre genişliğinde, otuz ila elli metre derinliğindedir ve kuzeyindeki Arktik Okyanusu'yla güneyindeki Büyük Okyanus'u birbirine bağlamaktadır. Uzaya ilk çıkan canlı hangisidir? Uzaya çıkan ilk insan kimdir? Ay'a ilk adım atan insan kimdir? Uzaya çıkan ilk canlı, bir rokete bağlanmış olan Sputnik iki adı verilen araçtaki Laika isimli köpektir. Uzaya çıkan ilk insan, Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği'nden olan Yuri Gagarin adlı kozmonottur. on iki Nisan bin dokuz yüz altmış bir tarihinde Vostok bir adlı uzay aracıyla dünyayı bir kez turlamıştır. Ay'a ilk adım atan insansa yirmi Temmuz bin dokuz yüz altmış dokuz tarihinde benim için küçük, insanlık için büyük bir adım diyen Neil Armstrong'tur. Pilotu kimdir? Türkiye'nin ilk kadın pilotu Bedriye Tahir Gökmen'dir. bin dokuz yüz otuz iki yılında Vecihi Sivil Tayyare Mektebi'ne yazılmasıyla pilotluk serüveni başlamıştır. Hem memurluk yapan hem de tayyare mektebine giden Bedriye Tahir Gökmen, pilotluğa karşı duyduğu büyük tutkusuyla tüm Türk kadınlarına örnek olmuştur. Mustafa Kemal Atatürk'ün manevi kızı Sabiha Gökçen de Türkiye ve dünyanın ilk kadın savaş pilotudur.
Türkiye'nin en yüksek dağı hangisidir? Türkiye'nin en yüksek dağı Ağrı Dağı'dır. Deniz seviyesinden beş bin yüz otuz yedi metre yüksekliğe sahip Ağrı Dağı, Ağrı ile Iğdır ili sınırları içerisinde yer alır. Sönmüş bir volkanik dağ olan Ağrı Dağı'nın zirvesi on iki ay boyunca kar ve buzla kaplıdır. Ağrı Dağı, Türkiye'nin ve Avrupa'nın en yüksek, dünyanınsa ikinci yüksek volkanik dağıdır. Ülkemizin Ağrı Dağı'ndan sonra en fazla yüksekliğe sahip dağları ise sırayla Cilo Dağı dört bin yüz yetmiş metre, Süphan Dağı dört bin kırk dokuz metre, Kaçkar Dağı üç bin dokuz yüz otuz iki metre ve Erciyes Dağı üç bin dokuz yüz on altı metredir. Türkiye'nin yüz ölçümü ne kadardır? En büyük yüz ölçümüne sahip ilimiz hangisidir? Türkiye'nin yüz ölçümü yaklaşık olarak yedi yüz seksen beş bin üç yüz kırk yedi kilometre karedir. Ülkemizin en büyük yüz ölçümüne sahip ili ise Konya'dır. Yaklaşık kırk bir bin bir kilometre kare alana sahip olan Konya'dan sonra ülkemizin en fazla yüz ölçümüne sahip illeri sırasıyla Sivas, Ankara, Erzurum ve Van'dır. Türkiye'nin toprakları otuz altı derece ile kırk iki derece kuzey paralelleri ve yirmi altı derece ile kırk beş derece doğu meridyenleri arasında yer alır. Türkiye'nin en güney noktası Hatay'da bulunan Yayla Dağı'nın eteklerindeki Toprak Tutan köyüdür. Türkiye'nin en kuzey noktası Sinop ilinde bulunan İnceburun adlı bölgesidir. Türkiye'nin en batı ve en doğu noktaları ise Çanakkale Gökçeada'daki İncirburnu sınırlarındaki Bababurnu'yla Iğdır ilinin Aras Irmağı dil kesiminde bulunur. Türkiye'nin komşuları hangi devletlerdir? Bu devletlerle olan kara sınırımızın uzunlukları ne kadardır? Ülkemize komşu sekiz devlet vardır. Bu devletlerle olan toplam kara sınırımız iki bin sekiz yüz yetmiş beş kilometredir. Yunanistan'la iki yüz üç kilometre, Bulgaristan'la iki yüz altmış dokuz kilometre, Gürcistan'la iki yüz yetmiş altı kilometre, Ermenistan'la üç yüz yirmi beş kilometre, Nahçıvan'la on sekiz kilometre, İran'la beş yüz yirmi dokuz kilometre, Irak'la üç yüz yetmiş sekiz kilometre, Suriye ile sekiz yüz yetmiş yedi kilometre kara sınırımız vardır. Türkiye'nin en uzun kara sınırına sahip komşusu Suriye'dir. Türkiye'nin en uzun kıyı şeridi hangi bölgedir?
Türkiye'nin en uzun kıyı şeridine sahip bölgesi Ege bölgesidir. Yaklaşık iki bin sekiz yüz beş kilometre uzunluğundaki Ege bölgesi kıyıları, dağların denize dik uzanması nedeniyle oldukça girintili çıkıntılıdır. Bu özelliği nedeniyle de ülkemizin en uzun kıyı şeridine sahip bölgesidir. Ege bölgesinden sonra en uzun kıyı şeridine sahip bölgelerimiz Karadeniz bölgesi bin altı yüz doksan beş kilometre, Akdeniz bölgesi bin beş yüz yetmiş yedi kilometre, Marmara bölgesi bin yüz seksen dokuz kilometredir. Türkiye'nin en az ve en fazla yağış alan bölgesi hangileridir? Türkiye, orta kuşağın güney kısmında, yani sıcak orta kuşakta yer almaktadır. Bu yüzden ülke genel olarak ılıman iklime sahiptir. Fakat denizler ve yeryüzü şekilleri tek tip iklim tarzını bozarak belli başlı iklim çeşitleri ortaya çıkarmıştır. En çok yağış alan bölgeler Karadeniz ve Akdeniz bölgeleri, en az yağış alan bölge ise İç Anadolu bölgesidir. Derin ve suları kısmen sıcak bir deniz olan Karadeniz'in tesiriyle farklı özellik taşıyan Karadeniz iklimi, yazları Akdeniz'e nazaran daha serin ve kışları da ılık geçer. Akdeniz ikliminden ayıran en önemli fark, havanın nemli olması ve her mevsimde yağışların bol olmasıdır. İç Anadolu bölgesinde ise kara iklimi vardır. İç Anadolu bölgesinde kış mevsimi uzun, soğuk ve kar yağışlı, yaz mevsimi ise kısa ve sıcak geçer. Bu yüzden sıcaklık farklılıkları oldukça çok, yağışlarsa azdır. Türkiye'de görülen iklim çeşitleri hangileridir? Türkiye, orta kuşağın güney kısmında, yani sıcak orta kuşakta yer almaktadır. Bu yüzden ülke genel olarak ılıman iklime sahiptir. Fakat denizler ve yeryüzü şekilleri tek tip iklim tarzını bozarak belli başlı üç çeşit iklim ortaya çıkarmıştır. Bütün güney ve batı kıyılarında ve Marmara bölgesinin güneyinde yazları sıcak ve kurak, kışları ılık ve yağışlı geçen Akdeniz iklimi mevcuttur. Bu iklimde sıcaklık güneyden kuzeye gidildikçe azalma gösterir. İkinci tip iklimse Karadeniz iklimidir. Derin ve suları nispeten sıcak olan bir deniz olan Karadeniz'in tesiriyle farklı özellik taşıyan bu iklim, yazları Akdeniz'e kıyasla daha serin ve kışları da ılık geçer. Akdeniz ikliminden ayıran en önemli fark, havanın nemli olması ve her mevsimde yağışların bol olmasıdır. Denizden uzak olan bölgelerde ise kara iklimi mevcuttur. Kara ikliminin hakim olduğu Orta Anadolu bölgesinde yaz ayları serin, kış ayları çok soğuk ve karlı geçer. Doğu, Güneydoğu Anadolu ve İç Anadolu bölgelerinde de kara iklimi vardır. Bu bölgelerde genellikle kış mevsimi uzun, soğuk ve kar yağışlı, yaz mevsimi ise kısa ve sıcak geçer. Sıcaklık farklılıkları oldukça çok, yağışlarsa azdır.
Doğu Anadolu bölgesinde Türkiye'nin en soğuk ve en uzun kışı yaşanır. Bu yüzden en şiddetli kara iklimi burada görülür. Bu bölge bol yağış alır. Kara ikliminin tesirindeki bölgeler arasında en az yağış İç Anadolu bölgesine düşer. Bu bölge ve yazın çok fazla ısınan Güneydoğu Anadolu bölgesi ülkenin en kurak bölgeleridir. Buna karşılık Güneydoğu Anadolu'da yazların sıcak ve kurak geçmesi sebebiyle kış mevsimi fazla soğuk olmaz. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nde bugüne kadar hangi cumhurbaşkanları görev yapmıştır? Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nde bugüne kadar on iki cumhurbaşkanımız görev yapmıştır. Mustafa Kenan Evren, Turgut Özal, Süleyman Demirel, Ahmet Necdet Sezer, Abdullah Gül, Recep Tayyip Erdoğan. Sesin hızı saatte ne kadardır? Ses hızı havada, deniz seviyesinde ve yirmi bir santigrat derece sıcaklıkta üç yüz kırk metre bölü saniye, yaklaşık bin iki yüz yirmi dört kilometre bölü saat olarak alınır. Yani ses saniyede üç yüz kırk metre, saatte bin iki yüz yirmi dört kilometre yol kat eder. Ses hızı frekansa bağlı olarak değişmez. Ses her frekansta aynı hızda gider. Havanın sıcaklık, yoğunluk durumuna göre sesin yayılma hızı değişir. Soğuk havada ses hızı azalır. Ses sıcak havadan soğuk havaya geçerken yayılma doğrultusunu değiştirir. Herhangi bir alanda rüzgar arkadan eserse ses zemine doğru yönelir. Rüzgar önden eserse ses zeminden yukarı doğru yönelir. Gündüz zemin ısındığı için ses dalgaları ısı etkisi nedeniyle yukarı doğru yönelir. Gece zemin soğuduğu için ses dalgaları daha uzağa gidecektir ve aşağı doğru yönelir. Denizde suyun yapısı yansıtıcı bir yüzey oluşturmaktadır. Bu nedenle denizde ses sakin bir ortamda dört ila beş kilometre kadar uzağa gidebilir.
Osmanlı Devleti'nde kaç padişah tahta oturmuştur? Osmanlı Devleti'nde tahta oturan padişah sayısı otuz altıdır. Bunlar: bir. birinci Osman, iki. birinci Orhan, üç. birinci Murat, dört. birinci Bayezid, beş. birinci Mehmet, altı. ikinci Murat, yedi. ikinci Mehmet, sekiz. ikinci Bayezid, dokuz. birinci Selim, on. birinci Süleyman, on bir. ikinci Selim, on iki. üçüncü Murat, on üç. üçüncü Mehmet, on dört. birinci Ahmet, on beş. birinci Mustafa, on altı. ikinci Osman, on yedi. dördüncü Murat, on sekiz. birinci İbrahim, on dokuz. dördüncü Mehmet, yirmi. ikinci Süleyman, yirmi bir. ikinci Ahmet, yirmi iki. ikinci Mustafa, yirmi üç. üçüncü Ahmet, yirmi dört. birinci Mahmud, yirmi beş. üçüncü Osman, yirmi altı. üçüncü Mustafa, yirmi yedi. birinci Abdülhamit, yirmi sekiz. üçüncü Selim, yirmi dokuz. dördüncü Mustafa, otuz. ikinci Mahmud, otuz bir. Abdülmecid, otuz iki. birinci Abdülaziz, otuz üç. beşinci Murat, otuz dört. ikinci Abdülhamit, otuz beş. beşinci Mehmet, otuz altı. altıncı Mehmet, Vahidettin. Periyodik cetvelde kaç adet element vardır? Periyodik cetvel, kimyasal elementlerin sınıflandırılması için geliştirilmiş bir tablodur ve içinde yüz on sekiz adet element vardır. Periyodik tabloda yer alan elementler, gösterdikleri belirli ortak özelliklere göre gruplar halinde incelenirler. Her dikey sütun bir gruptur. Periyodik tabloda sekiz tane A, sekiz tane de B grubu vardır. Bir A grubu, alkali metaller olarak adlandırılır, hidrojen hariç hepsi metaldir ve yedi adet element bulunur.
iki A grubu. Toprak alkali metalleri olarak adlandırılır, hepsi metaldir ve altı adet element bulunur. üç A grubu. Toprak metalleri olarak adlandırılır ve altı adet element bulunur. yedi A grubu. Halojenler olarak adlandırılır ve altı adet element bulunur. sekiz A grubu. Soy gazlar bu grupta yer alır ve yedi adet element bulunur. B grubu elementlerinin tamamı metaldir ve geçiş metalleri de denir. iki A grubuyla üç A grubu arasında yer alır. B grubu bir B'den başlamaz. iki A'dan sonra geldiğinden üç B ile başlar. iki B ile biter. iki B'den sonra üç A gelir. sekiz B grubu yan yana üçlü element gruplarından oluşur. Vücudunda kaç tane kemik vardır? Yeni doğan bir bebekte üç yüze yakın kemik vardır. Bu kemiklerden bazıları zamanla birleşerek yeni bir yapı oluşturur. Bundan dolayı yetişkin bir insandaki kemik sayısı bebeklerden farklı olarak yaklaşık iki yüz yedi tanedir. Vücudumuzdaki kemikler, orta kulakta bulunan küçük kemikçiklerden bacaklarımızdaki uzun ve büyük kemiklere kadar değişen iriliktedir. Kemiklerin bazıları uzun ve yuvarlak, bazıları yassıdır. Güneş sisteminde kaç adet gezegen vardır? Bu sistemdeki en büyük ve en küçük gezegenler hangileridir? Güneş sisteminde toplam sekiz gezegen vardır. Bunlar Güneş'e yakınlık sıralamasına göre Merkür, Venüs, Dünya, Mars, Jüpiter, Satürn, Uranüs ve Neptün'dür. En büyük gezegen Jüpiter, en küçüğü ise Merkür'dür. Dünya Güneş'e yakınlıkta üçüncü sırada yer alırken, büyüklük sıralamasında dördüncü sıradadır. Ekvator nedir? Yerkürenin tam ortasından geçtiği varsayılan ve kutup noktalarına eşit mesafede bulunan büyük çembere ekvator denir. Ekvatorun uzunluğu kırk bin yetmiş altı virgül dört kilometredir. Ekvator, sıfır derece enlem çizgisi olarak da bilinir. Bu çember, güney ve kuzey yarımküreleri birbirinden ayırır. Çizgisel hızın en fazla, yerçekiminin en az olduğu yerdir. Ekvator üzerinde boylamların birbirlerine uzaklığı eşit ve yüz on bir kilometredir. Ekvator enlemi, güneş ışınlarını yılda iki kez yirmi bir Mart ve yirmi üç Eylül tarihlerinde tam dik açıyla alır. Diğer günlerde ise dike yakın açıyla alır. Buna rağmen üzerinde gece ve gündüz süreleri her gün eşittir. Çünkü aydınlanma dairesi her zaman ekvator çizgisini iki eşit parçaya böler. Tropikal iklim nedeniyle her zaman yaz mevsimi yaşanır ve sık aralıklarla yağış görülür.
Dünyanın kendi ekseni etrafındaki dönüş hızı saatte kaç kilometredir? Dünya kendi ekseni etrafındaki dönüşünü yirmi dört saatte, yani bir günde tamamlarken bu gerçekleştirdiği dönme olayındaki hızı saatte ortalama bin altı yüz yetmiş kilometredir. Dünya güneş etrafındaki dönüşünü üç yüz altmış beş gün altı saatte tamamlarken bu yörüngedeki hızı ise saatte ortalama yüz sekiz bin kilometredir. Dünyanın iç katmanları hangileridir? Dünyanın kütlesi kabuk, manto ve çekirdek adı verilen üç ayrı bölümden oluşur. Yer kabuğunun kalınlığı yaklaşık otuz beş kilometredir. Karalarda kabuk katmanı bileşim açısından granitle bazalt arasında değişen kayaçları içerir. Ama okyanusların dibindeki kabuk kayaçları temel olarak bazalt yapısındadır. Yer mantosunun kalınlığı yaklaşık iki bin dokuz yüz kilometredir ve temel olarak magnezyum silikatlarıyla az miktarda demir, kalsiyum ve alüminyumdan oluştuğu sanılmaktadır. Çekirdek bölümü ise yer yüzeyinden yaklaşık iki bin dokuz yüz kilometre derinlikten başlar ve altı bin dört yüz kilometre derinliğe kadar iner. Yoğunluk ve ağırlık bakımından en ağır elementlerin bulunduğu bölümdür. İç çekirdekte bulunan demir-nikel karışımı çok yüksek basınç ve sıcaklık etkisiyle kristal haldedir. Dış çekirdekte ise bu karışım erimiş haldedir. Dünyanın güneşe olan uzaklığı kaç kilometredir? Dünya hem kendi ekseni etrafında hem de elips bir yörünge çizerek güneş etrafında döner. Bu yüzden dünyanın güneşe olan uzaklığı sabit değildir ve yıl içinde sürekli değişir. Dünyanın güneşe en uzak olduğu tarih dört Temmuz'dur ve bu tarihteki uzaklık yaklaşık olarak yüz elli iki milyon altı yüz bin kilometredir. Bu mesafe Türkiye'nin en doğusundan en batısına kuş uçuşu uzaklığının yaklaşık doksan iki bin katıdır. Cumhuriyeti sınırı üzerinde yer alan Everest Tepesi'dir. Himalaya Sıra Dağları'nda yer alan Everest Tepesi'nin deniz seviyesinden yüksekliği yaklaşık olarak sekiz bin sekiz yüz kırk sekiz metredir.